Hiç düşündünüz mü? Neden en derin korkularımız, en büyük umutlarımız ve hatta rüyalarımız binlerce yıllık efsanelerdeki, mitlerdeki ve dini metinlerdeki hikayelerle bu kadar benziyor? İnsanlık tarihinin başlangıcından beri Tanrı'yı, ruhu ve anlamı arıyoruz. Peki ya bu arayış sadece dışımızdaki bir gücü değil, aynı zamanda kendi içimizdeki en derin kuyuyu kazmak anlamına geliyorsa? Bugün modern psikolojinin kurucularından biri olan, rüyaların mimarı Carl Gustav Jung'la bir yolculuğa çıkıyoruz. O, inanç ve dinin akıl hastalığı değil, aksine sağlam bir ruh sağlığı için kaçınılmaz bir ihtiyaç olduğunu iddia etti. Ona göre bir kilise veya cami sadece bir bina değildi. Bilinç dışımızın dışa vurulmuş dev bir haritasıydı. Bu videoda Jung'un çığır açan kavramlarını inceleyeceğiz. Kollektif bilinç dışından, bütün dinlerin temelini oluşturan o evrensel imgeler deposuna, yani arketiplere ve Tanrı fikrinin neden insan ruhunun en önemli içsel gerçeği olduğunu keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Bilinç ve inancın kesişim noktasında kendinizi yeniden keşfedeceğiniz o yola adım atıyoruz. Başlayalım. Jung'un din ve psikoloji ilişkisini anlamak için öncelikle kollektif bilinç dışı adını verdiği devasa kavramı anlamamız gerekiyor. Freud, bilinç dışını bastırılmış kişisel arzularımızın bir çöplüğü olarak görüyordu. Ancak Jung, bunun çok daha derin ve çok daha eski olduğunu söyledi. Jung'a göre, bireysel bilinç dışımızın altında yatan ortak bir ruhsal miras var. Tıpkı hepimizin iki kolu ve iki ayağı olması gibi, hepimiz de ortak zihinsel yapılara sahibiz. Bu, atalarımızdan, insanlık tarihinin başlangıcından beri miras aldığımız evrensel deneyimlerin bir deposu. İşte bu yüzdendir ki, Afrika kabilelerindeki bir mit ile eski bir Yunan trajedisi veya modern bir Hollywood filmi aynı temel çatışmaları yansıtır. Bu katman, kişisel deneyimlerimizle oluşmaz, doğuştan gelir. Bu kollektif bilinç dışının içeriğine Jung arketip adını verdi. Bunlar, belirli bir imge veya hikaye değil, tıpkı bir kuşun yuva yapma içgüdüsü gibi, bizim belirli deneyim türlerine sahip olma potansiyellerimiz. Dinin ortaya çıkışı, Jung'a göre işte tam da bu noktada başlar. Arketipsel enerjiler, bilinçli zihnimize sızmaya başladığında, kendilerini semboller ve hikayeler aracılığıyla ifade ederler. Bir tanrı baba figürüne duyulan ihtiyaç, yaşlı bilge veya baba arketipinin dışa vurulmuş halidir. Kötülüğün somutlaşmış hali olan şeytan figürü, gölge arketipimizin dini bir sembole dönüşmesidir. Dini ayinler ve törenler, bu arketipsel güçleri kanalize etmenin ve onları sosyal olarak kabul edilebilir, anlamlı formlara dönüştürmenin yollarıdır.
Jung, dini sembol ve ritüellerin basit birer hurafe olmadığını, aksine ruh sağlığımız için kritik bir işlev gördüğünü savundu. Jung'a göre bir sembol, bir şeyin sadece yerine geçen bir işaret değildir. Örneğin haç veya yıldız kelimeleri birer işaret olabilir. Ama asıl dini semboller, bilinç dışının bilince gönderdiği mesajlardır. Bunlar, henüz tam olarak anlaşılamamış, derin anlamlar taşıyan imgelerdir. Dinin gücü de buradan gelir. Tamamen mantıkla açıklanamayan ama ruhumuzda derin bir yankı uyandıran anlamlar sunar. Bu semboller, bireyin bilinç dışı materyalini işlemesine ve onu psikolojik olarak kabul edilebilir bir forma dönüştürmesine yardımcı olur. Neden insanlar dua eder, oruç tutar veya hacca gider? Jung için bu ritüeller sadece sosyal bir görev değildir. Bunlar, arketipsel bir düzeni yeniden canlandıran psikolojik pratiklerdir. Ritüeller, kişiye kozmik bir düzene ait olduğu hissini verir. Bireyin kaotik iç dünyasını evrensel bir anlama bağlar. Bu pratikler, kendilik yani self arketipini harekete geçirir. Kendilik, Jung'un psikolojideki bütünlük ve merkez kavramıdır. Ritüel, kişiyi merkeze, yani kendi içindeki tanrı imgesine doğru çeker. Şimdi videonun belki de en tartışmalı ve en önemli kısmına geliyoruz. Jung, Tanrı'nın varlığı hakkında teolojik bir iddiada bulunmadı. O, bir bilim insanıydı. Ancak bir gün ünlü bir soruyu yanıtladı. Tanrı'ya inanıyor musunuz? Yanıtı çok netti. İnanmıyorum. Biliyorum. Peki bu ne demekti? Jung'un biliyorum demesi, Tanrı'nın dışsal bir dogma veya gözlemlenebilir bir doğa olmasından değil, ruhunda deneyimlediği bir gerçeklik olmasından kaynaklanıyordu. Jung için Tanrı imgeleri, insan ruhunda en üstün güç, en üstün anlam ve mutlak bütünlük ihtiyacının bir yansımasıdır. Bu, ruhumuzun en derininde yer alan, bütünleşmeye ve anlam bulmaya yönlendiren kendilik, self arketipinin zirve noktasıdır. Jung, modern insanın ruhsal problemlerinin çoğunun dini sembollerin gücünü kaybetmesi ve bu içsel tanrı imgesinden kopuşla başladığını savundu. Bir tanrıyı reddettiğinizde, Jung'a göre bilinç dışı onu başka bir yerde yaratır. Para, güç, kariyer veya ideoloji gibi seküler putlar. Jung'un psikolojik gelişimin nihai amacı olarak gördüğü bütünleşme, yani individuasyon süreci, bir anlamda dini bir yolculuktur. İndividuasyon, kişinin tüm parçalarını, gölgesini, kişiliğini ve arketiplerini bilinçli olarak bütünleştirmesi ve tamamen kendisi olması sürecidir.
Bu süreç genellikle dini hikayelerdeki kahramanın yolculuğuyla paraleldir. Kaosla yüzleşme, bilinmeyenle mücadele etme ve yeni bir bilinç seviyesine ulaşma. Jung, bireyin kendi bütünlüğüne ulaşmasını sağlayan bu sürecin, dini deneyimin psikolojik karşılığı olduğunu açıkça ifade etti. Kişi, kendi içindeki bütünlüğü bulduğunda anlam arayışı sona erer. Jung'un psikoloji ve din arasındaki ilişkiye dair görüşleri sadece teorik birer yapı değildi. Klinik pratiğini derinden etkiledi. O, modern psikiyatrinin dini inançları bir nevroz veya yanılsama olarak görme eğilimine karşı çıktı. Freud, dini inançları genellikle bir tür kolektif nevroz olarak görüyordu. Bir baba figürüne duyulan çocuksu bir ihtiyaç. Jung ise buna şiddetle karşı çıktı. Ona göre bir nevroz, bilinç dışı materyalin bastırılmasının sonucuydu ve bireyi parçalıyordu. Oysa gerçek dini deneyim bireye bütünlük ve anlam veriyordu. Jung'un ünlü tespiti şudur: Kliniğime gelen, hayatının ikinci yarısında olan hiçbir hastam olmadı ki, temel sorunu yaşamın dini bir perspektifini kaybetmiş olmasın. Jung için dinsellik yani religiosity, yani bireyin kendi içindeki kendilik arketipine bağlanma ihtiyacı, sağlıklı bir ruhun kaçınılmaz bir işleviydi. Bu ihtiyaç karşılanmadığında ruh nevrotik semptomlar üretmeye başlar. Bu nedenle Jungçu analiz yani analitik psikoloji sadece semptomları ortadan kaldırmaya odaklanmaz. Asıl amaç hastanın anlam arayışını desteklemek ve onun kendi içsel ruhsal kaynağıyla yani kendilikle yeniden bağlantı kurmasına yardımcı olmaktır. Jung hastaların rüyalarını analiz ederken, o rüyaların sadece kişisel deneyimleri değil, aynı zamanda arketipsel ve dini imgeleri de içerdiğini gördü. Örneğin bir hastanın rüyasında bir kurtarıcı figürünün belirmesi, Jung için sadece bir arzu değil, aynı zamanda ruhun bütünleşme sürecinde yeni bir aşamaya geçtiğinin göstergesiydi. Terapist, bu süreçte bir ruhsal rehber rolü üstlenir. Hastanın getirdiği sembolleri ve rüyaları, kolektif insan ruhunun büyük hikayesine oturtarak kişisel acıya evrensel bir anlam katmaya çalışır. Bu, psikolojinin bir anlamda modern çağın ruh sağlığı için din rolünü üstlendiği anlamına gelir. Son olarak Jung, bilimin ve inancın yüzyıllardır süregelen çatışmasına benzersiz bir çözüm önerdi. Jung, dini inançları dışsal bir dogma olarak kabul etmediği için bilimle çatışma yaşamadı.
Bilim, dış dünyanın somut gerçekliklerini incelerken, din veya Jung'un kullandığı anlamda dinsellik, iç dünyanın psikolojik gerçekliklerini ele alır. Bilim, nesnel kanıtlar, dış dünyada ölçülebilirlik ister. Jungcu dinsellik, öznel deneyim, anlam ve bütünlük arayışı ister. Jung'a göre, bir tanrının dışarıda var olup olmadığı bir teoloji veya felsefe sorusudur ve bu psikoloğun ilgi alanı değildir. Ancak insan ruhunda bir tanrı imgesinin varlığı, bunun rüyalarda, mitlerde ve nevrozlarda kendini göstermesi tamamen psikolojik bir gerçektir. Bu yaklaşım hem inançlı hem de inançsız insanlar için bir köprü kurar. İnançlı biri için dini öğretiler kendi içsel arketipsel gerçekliğiyle yankılanır. İnançsız biri içinse bu imgeler bilimsel olarak kanıtlanabilir insan ruhunun yapısal bileşenleri olarak kalır. Bu nedenle Jung'un mirası bize yeni bir entelektüel dürüstlük yolu sunar. Bize anlam arayışımızın zayıflık değil, psikolojik bir gereklilik olduğunu ve bu arayışın binlerce yıldır dini semboller aracılığıyla ifade edildiğini hatırlatır. O, modern insanın sadece akıl yoluyla değil, aynı zamanda ruh yoluyla da bütünleşmesi gerektiğini gösterdi.
Carl Gustav Jung'un bize gösterdiği gibi din ve ruhsallık sadece dışarıdaki bir dogmanın ya da tarihten kalma bir geleneğin ötesinde bir şeydir. Bunlar bizzat insan ruhunun ta kendisidir. O, kiliseyi, tapınağı ya da camiyi incelemek yerine içimizdeki ruhsal mimariyi inceledi. Jung, Tanrı'nın var olup olmadığı sorusunun cevabını bize bırakmadı. Ama bize çok daha önemli bir şeyi gösterdi. İçimizde bir tanrı imgesine duyulan kaçınılmaz bir ihtiyaç var. Ve bu ihtiyacı bastırdığımızda ruhumuz nevrozlarla, anlamsızlıkla ve parçalanmayla tepki veriyor. Bugün modern dünyada bilim bizi dışarıdaki uzaya, Jung'sa içimizdeki evrene bakmaya çağırıyor. İndividuasyon yoluyla bütünleşme arayışımız, yani tam ve eksiksiz bir insan olma çabamız, Jung'a göre en derin dini yolculuğumuzdur. Öyleyse bu videodan çıkarmanız gereken en büyük ders şudur. Anlam arayışınız bir zayıflık değil, psikolojik bir zorunluluktur. Rüyalarınızdaki, korkularınızdaki ve en derin arzularınızdaki sembollere dikkat edin. Çünkü onlar kendi kendiliğinizin size gönderdiği mesajlardır. Jung'un mirası, inananı kendi inancının derinliğini sorgulamaya, inanmayanı ise insan ruhunun yapısal ihtiyaçlarına saygı duymaya davet ediyor. Peki sizce modern insan kendi içindeki bu ruhsal boşluğu neyle doldurmaya çalışıyor? Jung'un psikolojisi hakkında daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derin dalışta görüşmek üzere. İçinizdeki evrene iyi bakın.